Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Babam Ramazan Güler'le bugün Fenerbahçe Kasımpaşa maçını izleyeceğiz sizler için. Ne diyorsun baba, nasıl geçer maç, ne olur?
Vallahi inşallah Kasımpaşa çakar çakar güzellik yapar onlara.
Bir güzel. Sence ol olur.
Buradan zevkle seyrederiz yani.
Vallahi ben Fenerbahçe'nin bugün kaybedeceğine çok inanmıyorum.
Yok gene
İnanmıyorum ama yine güzel maç olsun.
tabii
İyi oynayan kazansın. İyi olanı destekliyoruz. İyi oynayan kazansın.
iyi bir futbol izleyelim bari bu akşam.
Ha, güzel bir futbol olsun. Kazanan adam gibi kazansın yani. Bakalım inşallah. Evet, iyi seyirler.
Göreceğiz. Oo, iyi top.
Aha.
Hadi.
Ulan Aytaç be. Püh! Aç şunu çocuğum be.
Güzel vurdu ama ha.
Vallahi iyi vurdu ha. Vurulabilecek gibi vurdu yani. Ama bunu daha çok şu uzak köşeye atacaksın, biliyor musun? Ulan Mamadou Fall, iyi ki bir iyi oynuyorsun dedik ha.
Atmadı Kronos kendine attı.
Ben de ben yemin ederim aklıma o geldi, biliyor musun?
Valla
Bak Tadic'e bak. Saçma sapan bir hareket yaptı, hala adama böyle böyle bir şeyler yapıyor. Ulan sen saçma sapan bir hareket yaptın orada. Anladın mı?
alışkanlık öyle.
Yani böyle falan yapmıyor.
Evet.
Böyle böyle sen niye hani adama şey yapıyor.
Ad- Adamı suçlu buluyor.
He. Çok garip ya. Hani bir noktadan sonra çeneye vurur derler, onu da bence çeneye vurmuş artık. Ya hadi hocam Allah'ın kitabını sever. Böyle faul mü olur ya?
Top adamda.
Ya böyle faul mü olur? Allah'ını böyle Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın ya.
Bak
Allah'ın şu, şu faul mü ya? Bak bak. Topu bastı aldı ya. Bak ikisi de birbirlerini çekiyorlar. Ya verdiği faule bak ya. Bak bak. Bak.
böyle dirsek yaptım diyor.
Ya verdiği faule bak Allah'ım yani böyle bir şey olur mu ya?
Böyle verirsen adam hep atar, atar kendini.
Ya atar tabii, sen şimdi böyle faul alsan ben oralarda hep atarım kendim. Nasıl olsa veriyor. Böyle faul mü olur ya?
Ya bir de uyarı da çekmiyor ha. Hani
Ya ne uyarı çekiyor? Atıyor işte adam.
hakime hakime aldatmak
Abi faul dedim biraz faule benzesin ya. İkisi birbirlerini çekiyorlar. Kendini adam kendini yere atsa verecek mi Kasımpaşa? Vermeyeceksin.
Gönderdi içeriye doğru. Sana baskısı devam ediyor Cengiz. Çevirdi ileriye doğru. Sadiku önünde buldu. Sadiku.
Aha faul var. Faul var lan. Faul lan bu.
avantajı verdi.
Orta şansı arayacak. Tadic kapattı. Çevirdi içeriye. Oosterwolde. Oosterwolde çıkmaya çalışıyor.
Hiçbir şey yok. Lan hiçbir şey yok be. Püh. Ulan var ya.
Ama
Bak aynı pozisyon. Ver hocam, ver kartı ver. Ver hocam kartı ver.
Hemen kullanılıyor ama topun tamamen durmasını istiyor Cihan Aydın.
Ben anlamıyorum ya. Ya adamlara hiç faul çalmayacak mı ya? Ya faul yapıyorsun. Al işte bu pozisyon faul.
Evet.
Çalmayacak mı yani? Vallahi çok enteresan ya. Of of of.
İsmail de dengesini kaybetmişti. Devamında yaşananlar.
Ne verdi?
Onlara mı verdi?
Çağlar hemen kullandı ama Nuno da Costa'nın yanında hakem.
Offside verdi.
Bekletiyor şu anda. Çağlar'a kullanma dedi.
Neyin incelemesini yapıyorsun abi? Ne incelediniz burada şimdi?
Ne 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 oldu yani? Ne,
Offside verdin işte. Faulü vermedin orada. Offside verdin. Neyi inceliyorsun? Neyin tribine giriyorsun yani? Bakıyoruz ediyoruz falan gibi.
Dzeko.
Vallahi Fenerbahçe böyle oynarsa ikinci yarıda işi zor. Ben sana diyeyim.
evet.
Böyle oynarsa eğer işi zor. Yani bir değişiklik bilmem ne yapması lazım. Neden?
İsmail.
Kasımpaşa mesela daha şey geliyor.
Benoares.
Değil mi?
Daha
Djiku karşıladı.
Daha, daha böyle sanki daha sağlam geliyor yani.
Çağlar.
evet.
Ortaya döndü kafayla Krunic. Dušan Tadic. Tadic süratlendi. Sola dönmek istiyor. Bunu başardı. Orada Mert Hakan. Dzeko özel bölgede dengesini tam orta yapacakken kaybediyor.
Hayda.
Mert Hakan.
Ulan <laughs> Mert Hakan'a bak ne biçim düştü.
Vallahi el, elini de kırabilirdi ha.
Fenerbahçe taraftarı oyuncusunu gerçekten müthiş.
Baksana. Ay, top ayağına yapışmış baksana.
Aytaç. Aytaç'ın
Ulan uyanık olun lan adam.
taç atışı
Aa!
Öbürleri
Fenerbahçe'nin. Aytaç'ın itirazı var hakeme.
ne verdi?
Kasımpaşa'nın taç Fener'e verdi.
Bu arada Menoares aldı topu, çizgiye indi. Orta şansı çevirdi Çağlar. Cengiz.
Oo, faul görüyor musun? Nasıl itiyor.
Edin Dzeko. Krunic. Önleri hareketlendi. Dönen top Sadiku çevirdi. Kale alanı üzerine bak, Krunic son anda.
Oo, ko
Oy!
Gole izin vermiyor.
Ayda! Aha aldı.
Yatarak müdahale.
Aa,
İsmail'in pozisyonu bozma çabası Benoares'ten. Fenerbahçe bu bölümde çıkmakta zorlanıyor. Şimdi Cengiz çevirdi.
Faul var lan orada.
Hajdenovic bıraktı. Taç.
Ayda ne oldu?
Hajdenovic aldı. Döndü içeriye doğru.
Ne yapıyorsun iki saat ya?
Ne Benoares'e ne de Aytaç'a gelmedi.
aa, niye öyle attı onu?
Ne yapıyorsun iki saat ya? Gerile gerile bakıyorsun ya.
kırk beş artı birdeyiz.
Ne yaptı öyle, çabuk oynamadı ha.
Cengiz yine
Çabuk oynasa pozisyon yapacak ya.
Fenerbahçe yükleniyor. Dušan Tadic sol kanada.
Vay anasını ya. Şuraya bak. Burada bir
Ceza alanı.
Offside bak.
Ve hakem ilk yarıyı bitirdi.
İlk yarı bitti.
Ha.
Abi adam ne verecek? Offside işte ya. Deli gibi bağırıyorlar ya.
Ha.
sıfır sıfır ilk yarının sonucu.
Vay arkadaş ya.
Evet, ilk yarı bayağı çekişmeli maç oldu ha.
Vallahi ilk yarı bir şey diyeyim mi?
He?
Fenerbahçe böyle oynarsa bu maçı kazanamaz.
Öyle gözüküyor.
Fenerbahçe Kasımpaşa'yı ben beğendim.
İstanbul'da
Beni şaşırttı ilk yarı.
Kasımpaşa
yirmi yedinci haftada Fenerbahçe
Değil mi? Ayağı oynuyor, iyi çıkıyor.
tabii tabii Kasımpaşa
İlerideki o
Kasımpaşa'yı ağırlıyor ve ilk yarı skoru
Fenerbahçe Fenerbahçe o- o karşısında biraz şey kaldı ha, ağır kaldı yani.
arkadaşlar güzel yani. Niye yuluyorlar hakemi şimdi?
Niye kart mart kırmızı kart penaltı vermedin diyor.
Fenerbahçe seyircisi hakemi yuluyor. Niye? Ne, ne oldu ki yani? Son pozisyon offside.
Ee, ne olacaktı yani?
Bilmiyorum. Bakacağız bakalım.
Evet, diyorum. İ- İlk yarı maç dengede gitti de.
ikinci yarı başlıyor.
Şimdi ikinci yarı bakalım hakem devreye ne zaman girecek?
Bakalım bir enteresanlık olacak mı? Göreceğiz bakalım ikinci yarı.
Ee, evet.
Pas kısa düştü.
İlk yarı her şey normaldi değil mi? Normal gibiydi.
Tabii her şey normal değil ilk yarı.
Dzeko gönderdi. Sadiku istediği gibi uzaklaştıramıyor topu.
Bakalım.
Sokuldu, yaptı ortayı. Ceza alanı tehlike sürüyor Tadic.
Oy.
Sağına çekmek istedi, olmadı.
Ne yaptı o ya?
İkili mücadeleyi kazanamadı ekranda.
Ne yaptı? <laughs> Ulan Tadic.
Sağına çekip vurmaya çalıştı ama ıskaladı.
Tehlike sürüyor Oosterwolde'nin ortası, Ali Emre çıktı, dokunamadı o da.
Aha iyi. Faul bu.
Oyunu durduruyor hakem, bir çarpışma anı.
Faul lan bu.
Bırak penaltı vermesin.
Faul, Ali Emre yerde. Krunic ve Ali Emre Yarar ikilisi sakatlandı.
Vallahi buradan bir şey çıkabilir, ben sana diyeyim.
He?
Buradan bir şey çıkabilir.
Sadic mi? Kim o? Tadic mi?
Kuruç bak bakalım Mert Hakan'a bak, Mert Hakan'a.
Bak ya.
Mamadou Fall.
Costa, Porozo, ceza alanı içindeki diğer oyuncular. Orta geliyor, kale alana indi top, bir kafa top ağlarda gol!
Aa, koydu valla.
Top ağlara gitti. Top ağlara gitti.
<laughs>
Ayda! <laughs> Oy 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 ne, ne çaktı be?
Ay, amma koydu valla tak şey gibi zımba gibi girdi valla.
Oy! <laughs> Çok iyi oldu ha.
Geçiyor Kasımpaşa.
Vallahi çok iyi oldu. Ay.
Aa, da vurmuş be. Va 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 va.
Öf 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 öf. Stoperlerin hatası baksana, bak nereden çıkıyor.
Oo, bak.
Yeni takımıyla ilk golü Süper Lig'de.
Aa, ne güzel aradan aradan koyuvermiş.
Uf, boru gibi çakmış ha. İster istemez.
Tur hazırlık yapıyor Fenerbahçe'nin atak
Bakalım şimdi ne yapacak?
Ama bu gol Fenerbahçe'yi nasıl etkileyecek o önemli.
başladı. Sağ kanada doğru. Şimdi Ferdi çevirmek istedi. Kale alanı.
O önemli. Hakemi nasıl etkileyecek o da önemli.
Tabii hakem için daha zor oldu.
Tabii hakem için şimdi çok kötü oldu.
Dušan Tadic.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Dušan Tadic. Solda boşluk, oraya döndü. Gol pozisyonu, kale boş.
Oy!
Oo,
Anam!
<laughs>
Oy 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 oy.
Kasımpaşa kalesi.
Ver geliyor.
Kosta.
Vallahi Fener ya atar kontradan.
Savunma geri.
Deli gibi saldırıyor. Kasımpaşa'nın biraz tutması lazım.
Serdar.
Ya ne var Allah seversen ya.
Hemen kullandı.
Ne oldu şimdi?
Ya var bu kadar olmaz ya. Her pozisyonda atıyor kendini ya. Ayıp ya.
Allah Allah.
Geriye doğru döndü Szymanski.
Vallahi her pozisyonda kendini atıyor ya. Bu kadar olur ya.
Şimdi Mert Hakan. Havalandırdı. Porozo'dan döndü top. Oser Porozo'nun golü, Kasımpaşa'nın üstünlüğü.
Kim atıyor bunu ya?
Mert Hakan.
Oo, çakar oradan.
Ama ben sana söyleyeyim bak, penaltı alabilir o Serdar Dursun var ya, her tarafta atıyor kendine.
Tabii.
Bak ya sahası falan atar matar, bu hakem de çalar ha, ben sana diyeyim.
Can Aydın işaretini vermek üzere. Gol!
Atar diye.
Mert Hakan bir bir. Serbest vuruşta nefis bir gol attı Mert Hakan. Maça denge geldi. altmış dördüncü dakika. Kasımpaşa'nın gol sevinci altı dakika sürdü. Nefis bir tek vuruş. Mert Hakan yaklaştı Ferdi. Ferdi yerde. Porozo Ferdi mücadelesi.
Ya oyna be abicim Ferdi, her pozisyonda yerdesin ya.
Verdi yerdeymiş.
Ne var abi, adam kafaya çıkmayacak mı ya?
Ne?
Yardımcı hakemin uyarısı var. Top oyun alanında değil. Pozisyonla ilgili bir inceleme gerçekleştirildiğini işaret ediyor hakem.
Aa, hemen hemen şeye. Hemen vara.
İşte yaşananlar.
Ya böyle penaltı mı olur Allah'ını ka- Buna çalarsa var ya yazıklar olsun ya.
Ferdi Porozo mücadelesi.
Ee, ne oldu?
Ne var abi burada, adam kafaya çıkıyor ya.
Devam ediyor sizler yeniden izlerken pozisyon.
Adam adam gö- nereden çıkacağı şey değil yani.
İşte yaşananlar.
Oha!
Biraz önce Tadic
Oha!
Ee, orada kart göster.
rakibiyle mücadelesi.
Ver, faul vermedi, faul. Taç verdi Fenerbahçe'ye.
Onda Oosterwolde Winck arasında yaşananlar.
Oha! Şuna
Alvarez
Baksana adamın
sarı kart lan. Net sarı kart ya.
bir sakatlık geçirdi.
adamın ayağını kıracakmış ha. Baksana şöyle bir, bir ters basmış ha.
E bizim Kaan Ayhan kırmızı yedi işte böyle bu hafta.
Bu pozisyonun ardından
Aynısı vallahi.
Faul vermedi, faul. Fener'e Fener'e faul verdi burada.
Djiku.
Tüh ulan senin hakemliğine ben be.
Winck. Tekrar Djiku.
Kartı martı geçtik. Faul çalmadı ya herif.
Serdi topu Oosterwolde.
Şuna faul çaldı burada.
Ha?
Mert Hakan şimdi hareketlendi.
Yürü be.
Da Costa.
Yürü lan Da Costa.
İki topardan birini aldı. Da Costa ayakta kalmaya çalışıyor.
Yürü lan Da Costa.
Faul.
Çağlar izin vermiyor.
Faul lan bu.
Da Costa sakatlık
Vermedi ha.
Tüh
geçirdi.
Bak çakala bak.
ulan senin hakemliğine ben be.
Kurtarma fırsatı Fenerbahçe'nin. Oosterwolde. Oosterwolde ayakta kalırsa tehlike büyüyecek.
Tüh ulan senin hakemliğine ben be.
Bak hemen, hemen buna veriyor.
Lamba gibi faulü vermedin be orada. Yazıklar olsun lan sana.
Yerde buldu kendini. Kart çıktı.
Vay çakala bak ha. Ha.
Faul işte abi, ayağına basıyor adam ya.
Da Costa'ya izin vermedi yan. Ve devamında yaşananlar. Oosterwolde hata sürüklemek istedi.
Ayıp ya.
Tracy Thomas. Sarı.
Oo.
İki teknik direktör de
Kimseye çarpmıyor abi.
Yok, Dursun aldı da erken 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 mi fırlamış, öne mi
son kozlarını oynuyor. Oğulcan oyuna girecek Kasımpaşa'da.
Yo, kimseye çarpmıyor ki.
geçmiş? Kimse çarpmıyor.
Ve Miha Zajc sahada.
Hadi lan birkaç dakika dayanın Kasımpaşa ya.
doksan artı bir.
Ama orada lamba gibi faulü vermedi. Tadic'in pozisyonunda kart var, vermedi. Abi sen bunları niye çalmıyorsun ya?
Şey, Fenerbahçe maşallah hiç sektirmiyorsun.
Hayır abi şu Kadir, e, Tadic'in pozisyonunda Mert, e, bizim Kaan Ayhan hafta içi kart gördü ya. Kırmızı yedi ya o pozisyon.
Kırmızı yedi o pozisyonda.
Sen orada buna faul bile çalmadın ya.
Gol
Evet.
Durdun Tadic şeyde Oosterwolde tertemiz ya.
hareketlendirecek olan Cihan Aydın.
Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Ya burada ne arıyorsun kardeşim?
İşin içinden iş çıkarmaya çalışıyorlar ya.
Ha.
Bak.
Ronaldo'ya bak. Bak gülüyor hakem de.
Heyecan dolanlar.
Niye penaltı verdi? Kimse dokunmadı ki.
Ne var orada, hiçbir şey yok ya. Pozisyon izliyor da işin içinden şeyi sıkıp pozisyon penaltı çıkarmaya çalışıyor ya.
Ceza alanı içinde elle oynama var mı yok mu? Bu pozisyonla ilgili
Ne var ki bunda ya?
meslektaşları onu monitöre davet etti.
Ya şuna penaltı çalarsan yazıklar olsun ya.
Tavsiyede bulundu.
Hiçbir şey yok be.
Yok tabii canım.
Yunus Emre yeni
Bak el, eli arkada.
Hiçbir şey yok ya. Tabii canım.
bu pozisyonu şu anda izliyor
Bak el arkada. He.
Hiçbir şey yok ya.
hakem. Nefes
Yazıklar olsun lan sana.
Oradaki ne, ne oldu yani orada anlamadım.
Ulan yazıklar olsun be sana.
Yunus Emre'nin pozisyonunda
Şerefsize bak.
Ulan siz var ya siz var ya yazıklar olsun lan sana. Ulan böyle bir şey olmaz ya. Yazıklar olsun be sana.
Ulan adama
Bak abi ya. O zaman çıksın Fenerbahçe üç puanı verin gitsin ya.
Yaklaştı Fenerbahçe için öne geçme şansı.
Alanya maçında aynı. Bu maçta ne var ya şu
Bu pozisyondan sonra
yok.
pozisyonda? Hiçbir şey yok ya.
penaltı kararı geldi.
Yok hani adamın eli zaten adamın aşağıda eli baksana ya, çekiyor arkaya bak bak bak.
Ya hiçbir şey yok pozisyonda ya. Yazıklar olsun be size. Ulan sana yazıklar olsun be.
Şu anda top Michy Batshuayi'nin elinde.
Alanya maçında saçma sapan penaltı. Burada bu penaltı.
Kaleci.
Batshuayi geldi. Batshuayi kaleci.
Aa!
Geçecek hamle gol.
Olmaz, offside.
Top ağlarda Batshuayi.
Ne oldu? Kaleden döndü.
Batshuayi attı. Önce Ali Emre'yi geçemedi.
Kaleden dönünce offside olmuyor mu?
Tamamladı gol. doksan artı altı iki bir.
Ulan seviniyorsunuz bir de be. Seviniyorsunuz. Verdiği pozisyona bak be. Yeter be kardeşim ya. Alanya maçında aynı. Bu maçta aynı. Bilmem ne maçında aynı.
Yok, kaleciden dön kale, kaleciden
Yeter be kardeşim.
Taraftarı oyuncuları.
döndükten sonra direkten mi dönmesi gerekiyor?
Yazıklar olsun be.
Yapıyor Fenerbahçe.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Abi Fenerbahçe sahaya çıktığı zaman verin üç puanı gitsin ya.
Ve gol vuruşunu yaptı.
Verin üç puanı gitsin ya.
Verin adamları uğraştırmayın.
Verin üç puanı gitsin ya. Ne hak var, ne hukuk var, ne bir şey var. Nedir bu ya?
Şuraya penaltıya bak ya.
Ya Alanya maçında hiçbir şey yokken penaltı aldı. Çıktılar orada puan aldılar. Alanya maçında herif onu koymasa üç puan alacaklar. Bir de bu maça bak. Bu ne kardeşim ya? Yazıklar olsun size be.
Rezillik, rezillik.
Rezillik be kardeşim. Verin kupayı, oynanmasın bu lig ya.
Sağ kanada.
Bu kadar da bir takım kayrılmaz ki ya.
Ha bu kadar olmaz kardeşim. Yeter, haftalardır yeter ya.
Dengesini kaybediyor. Hata sürdürme çabasında.
Şurada adama lamba gibi faul oluyor, vermiyorsun.
Yerde geldi.
Burada veriyorsun. Tadic ayağına basıyor.
Trezeguet Geliyor topu Kasımpaşa oyuncular.
Kırmızı kart var, vermiyorsun. Şurada hikayeden faul çalıyorsun.
Serdar.
Bak. Bak şimdi bak bak. Bak.
Serdar yerde.
Bak.
Ee, manya, mala bak.
Versene abi sarı kartı, her pozisyonda atıyor ya.
Ee, bir de hakeme niye
Trezeguet.
La ayıp ya.
vermiyorsun diyor.
Vallahi ya. Ya günah be kardeşim ya.
Sol kanada. Kasımpaşa tüm hatları yükleniyor.
İkili mücadelede Ferdi izin vermedi rakibine.
Al faul. Ha, bir de ne ol ne var ki diye.
Bir de taraftarı hareket yapıyor. Baksana hele hadi bakalım hadi bakalım diyor. Tabii hadi bakalım ne güzel. Ha zırt zırt.
Gördün mü?
Ya Alanya maçında aynı oldu. Alanyalı futbolcu gidip uzaktan çakmasa Alanya maçını da aldılar üç puan.
Fenerbahçe taraftarı içi bir taraftarda oyuncular kulübesinde soyunuyor hakeminin müdahalesi.
Saçma sapan penaltıyla. Bu ne kardeşim ya?
Şuraya bu pozisyon.
Resmen resmen böyle olmayacak bir şeyden pozisyon çıkardı ya.
Kasımpaşa serbest vuruşu kullanacak.
Bitirdiniz ya Türk futbolunu.
Verdi ikinci planda Kasımpaşa'da.
Vallahi helal olsun sana hocam.
Bravo hakem. Göre, görevini yaptın.
Vallahi helal olsun sana ya.
Biz de merak ediyorduk.
Yazıklar olsun be sana.
Demedim mi sana merak ediyorum nasıl bir devreye girecek diye.
Harbiden ya. Vallahi var ya.
Çok zor bir mücadeleydi.
Artık son dakikaya kadar baktın gol olmadı olmadı. Herif dedi ki bari ne yapayım penaltı çıkartayım bir
Tabii.
Öne geçti karşılaşmada.
yerden de vereyim. Ya yazıklar olsun be.
Bunun nereden penaltı olduğunu gördün de be.
Kasımpaşa kalıyor.
El, adamın eline de değmiyor. Bak bak.
Bak kırmızı kart veriyor.
He tabii.
Adam çıldırdı çünkü abi. Delirdi adam ya.
Tabii.
Maç bitiminde bir kırmızı
Tabii bak. Hocaya da kırmızı kart ne güzel.
Yazıklar olsun be.
Baktı.
Bakıyor öyle olmuyor böyle olmuyor.
La,
Son dakika penaltı hiç. Var ya resmen böyle bak deli gibi bakıyorlar ki bir yerden. Ben zaten var ya anladım biliyor musun?
Serkan kırmızı kart
Sana diyorum ya.
dedi ya bu bir yerden bir
gördü maçın bitiminde.
Serdar Dursun düşse verecek yani.
şey çıkar.
Bakıyor bir şey olsun da vereyim diye. Baktı bir şey olmadı. Oradan çıkardı. Yani yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Hak yiyorsunuz hak.
Cihan Aydın'la konuşuyor.
Bu işin sonunda var ya yine siz üzüleceksiniz bak. Hak yiyorsunuz hak.
Serkan Reçber
Fenerbahçe böyle şan... Neyse.
kırmızı kartı gördü değerli seyirciler. O pozisyonu o ana.
Neyse.